Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere sabah, öğle, akşam tüm öğünlerde gönül rahatlığıyla hazırlayabileceğiniz, büyükten küçüğe herkesin severekten yiyeceği, hatta gün sofralarınızda bile yer verebileceğiniz muhteşem bir tarif hazırladım. Fırında sebzeli mücver hazırlıyoruz. Buyurun hemen tarife geçelim. Derince bir kap kullanmaya özen gösterin. Derince bir kabın içerisine üç adet yumurtayı alıyorum. Güzel bir şekilde çırpıyorum. Ardından içerisine bir tepeleme tatlı kaşığı olacak şekilde kabartma tozu ilave ediyorum. iki yüz milim bardak ölçüsüyle yarım su bardağı sıvı yağına ihtiyacımız var. Yine aynı şekilde iki yüz milim bardak ölçüsüyle bir su bardağı un ilavesi yapıyorum. Kabıma almış olduğum malzemeleri homojen bir kıvam elde edene kadar güzel bir şekilde çırpıyoruz. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok lezzetli ve güzel oluyor. Bol sebzeli harika bir mücver oluyor. Kızartma olmadığı için de çok pratik bir şekilde hazırlanıyor. üç adet kabağa ihtiyacımız var. Kabakları rendenin iri kısmıyla rendeliyoruz. İnce kısmını değil de iri kısmını kullanın. Rendelemiş olduğum kabakların suyunu güzel bir şekilde sıkıyorum. Sıktığım kabakları da hazırlamış olduğum hamur harcın içerisine bırakıyorum. Çok fazla kapkacak kirletmeden pratik bir şekilde hazırlayalım. Kabakların, özellikle sebzelerin suyunu iyi bir şekilde sıkmaya özen gösterin. üç adet de patatese ihtiyacımız var. Patatesleri de aynı şekilde rendenin iri kısmıyla rendeliyoruz. Olabildiğince sulandırmamaya özen gösteriyoruz yani. Patatesleri de kabaklarda uyguladığımız işlem gibi güzel bir şekilde sıkıyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Ana yemekten tutun pasta tariflerine kadar birçok tarifi kanalımda bulabilirsiniz. Kanalıma mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ediyorum. üç adet de havuç kullanıyoruz. Aynı şekilde havuçları da rendeliyorum. Havuçların suyu olmadığı için doğrudan sebzelerin üzerine ilave edebilirsiniz. Farklı sebzeler de kullanabilirsiniz isterseniz. Taze soğan da içerisine ilave edebilirsiniz. Yarım bağ kadar ince ince kıymış olduğum maydanozu ilave ediyorum. Çok yakışıyor maydanozu, mutlaka kullanın. Ben bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. Bir tepeleme tatlı kaşığı kırmızı toz bibere ihtiyacımız var. Kabın içerisine almış olduğum malzemeleri güzel bir şekilde harmanlıyorum. Hatta benim karıştırma kabım küçük geldi. Biraz daha derin bir kap kullanmaya özen gösterirseniz daha rahat çalışırsınız. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisinin içerisine hazırlamış olduğumuz harcı döküyoruz. Güzel bir şekilde incecik olacak şekilde yaydırıyorum. Küçük tepsi kullanmayın ki güzel bir şekilde pişsin. İncecik olursa çok daha güzel pişiyor. Her tarafına güzel bir şekilde yaydırdım. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık bir saat kadar pişiriyoruz. Altın üstünün nar gibi kızarmış olması gerekiyor.
Şimdi dilimleyelim ve servise hazırlayalım. Hem pratik hem de çok lezzetli oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Yaptıktan sonra yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız yapacak olan kişilere fikir vermiş oluyor. Yaptığınız yorumlar çok faydalı oluyor yani. Altı üstü bu şekilde hem kahvaltı hem çay saatlerine hatta gün sofralarınıza bile hazırlayabilirsiniz. Dokusunu, kıvamını şimdi sizlere göstermek istiyorum. Bizim evde büyükten küçüğe herkesin severekten tükettiği bir lezzet. Yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Şöyle tabakta sunumlanmış halinde sizlere göstermek istedim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.